Korkmak değil, kaygılıyız. Çünkü e, bir noktada e, hani korkunun ecele faydası yok gibi bir yere geliyor konu çünkü. Ama e, kaygı var mı? Yüksek bir kaygı var. Yaptığımızdan bir şüphemiz olmadığı için korkmuyoruz. Ama bu yargı sisteminin, yani bunun siyasallaşması noktasında tabii ki yani yapmadığın bir şeyle suçlanmak son derece kaygı verici bir şey. Ve sadece belediye başkanları özelinde değil, bürokrat arkadaşlar, tüm çalışma arkadaşlarımız düzeyinde ve bu kaygı var. Ama işimize engel oluyor mu? Olmuyor. Hem bu haksızlıklara karşı biz e, iyi olmak zorundayız, mücadele etmek zorundayız. Hem de tabii ki sorumluluk aldık. Hiç bunlar olmasa da zaten iyi olup vazifemizi yapmak zorundayız.
Peki içeriden baktığınızda ne zaman biter sorusu size de çok soruluyordur, bize de sokakta çevirip soruyor.
Hı hı. Evet, evet.
Ne zaman biter bunlar?
Tabii bizim e, tayin edebileceğimiz şey, <laughs> kestirebileceğimiz bir konu değil ama hani söylentilere göre işte iddianamelerin Ekim ayı içerisinde, Eylül-Ekim gibi yazılacağını bizler de e, sizin gibi gazetecilerden, özveriyle çalışan ve doğru haber yapmaya çalışan gazetecilerden takip